Arıtma cihazınızın atık su hortumunu muhakkak kontrol ediniz. Siz fark etmeden suyunuz sürekli bu şekilde boşa akabilir. Cihazımız içerisinde bazı parçalar bozuk olduğu için suyumuz boşa akıyormuş. Bu üç parçayı internetten su arıtma kiti diye temin edebilirsiniz. Tank vanamızı bu şekilde kapatıyoruz. Makinemize gelen şebeke suyun vanasını da kapatıyoruz. Shut valve'dan başlayarak su gelebilir. Bağlı kısmına takıyoruz, bu şekilde döküyoruz. Karıştırmamanız için in kısmının karşılığı olan out kısmına bağlantıyı bu şekilde yapıyoruz. Sonra ise check valve'la çıkan ve shut valve'a giden bu hortumu çıkarıyoruz. Yeni aldığımız shut valve'a hortumu bu şekilde takıyoruz. Eski shut valve'daki son hortumu bu şekilde çıkarttıktan sonra yeni aldığımız shut valve'a takıyoruz. Vanamızı açıyoruz. Şebeke suyu vanamızı açıyoruz. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.